Herkesi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Bugün Mira Dress yöresel giyim mağazanın açılışını gerçekleştirmek için bir aradayız. Gelen herkese selamlarımı ve sevgilerimi gönderiyorum. Hoş gelmişler. Bu güzel iş yerinin açılışı bizlere nasip oldu. Hem sahibine hem de halkımıza hayırlı uğurlu olsun. Allah bol bereketli kazançlar versin inşallah. Teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Hayırlı olsun. Çok güzel. Evet, rengarenk.
Aynen.
Evet. Biraz daha zamanla zenginleşir.
İnşallah. Öyle umuyoruz.